Şelale. Ah. Ay tamam. Tamam kızım ya. Tamam. Nasıl bir sevinç bu.
Na, seni bekliyorum kaç saattir.
Kızım. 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 Kızım.
En ufak bir seste şey.
Ha, kankileri mi geliyor kız?
Ha, Sema geliyor.
Hadi gel kızım. Gel kızım. Ha. Ha. Hı. Aşkım. Bir elimi yıkayayım şelalecim.
Bunda ne var?
Ah.
Kirli mi?
Ha.
Yıkarım.
Kirli bezler filan.
Yarın sabah
Anne niye beyin deme diyorsun?
deme öyle, ağrıma gidiyor.
<laughs> Bir şey demedim anne. Listede soda yazıyor. Üstünde de çamaşır suyu. Çamaşır suyunu söylüyorsun.
Ee,
Sodayı.
unutuyorum. Tamam hadi gel. Gel bak beni.
Bunun adı ne anne? Fazla kafa çalışıyor.
Ondan mı?
Tabii.
İyi.
Çok çalışıyor ya kafan.
He.
Cin her şeye çalışıyor ya, bana ne laf yetiştireceksin.
Ama onun hiç umurunda bile değil.
Ha. Anne klipte bir çıplak çıkayım diyorum. Olay olur mu?
Aydın böyle konuşma istemiyorum.
Kız ama bak ne tutulur klip. Reyting rekorları kırmaz.
Sen hep böyle, niye başkası yapmıyor öyle?